Peki bir Dilan Polat neler yaşadı, neler söyledi onu izleyelim.
Demek ki. Ya evet ya, çok üzücü şey.
Dilan Polat intihar girişiminde mi bulundu? Yasaklı madde operasyonunda kan ve saç örnekleri veren Engin ve Dilan Polat'ın test sonuçlarına göre Engin Polat'ın kan ve saç örneklerinde kullandığı ilaçlara bağlı olarak sonuç pozitif çıkarken Dilan Polat'ın kan ve saç örneğinde yasaklı maddelere rastlanması ve test sonucunun buna bağlı pozitif çıkması sonrası çiftle ilgili basına ilginç haberler yansıdı. Test sonucu pozitif çıkınca intihara mı teşebbüs etti? İddiaya göre Dilan Polat test sonucunun pozitif çıkmasının ardından ikinci köprü tabir edilen Fatih Sultan Mehmet Köprüsü üzerinde intihar girişiminde bulundu. Engin Polat intihar girişimi iddialarını yalanladı. Test sonucunun pozitif çıkmasının ardından Dilan Polat sosyal medya hesabından her ne kadar gözyaşları içinde açıklama yapmış ve benim kanımda, saçımda çıkabilecek tek şey ilaçlarımın ismini vermek istemiyorum, yeşil reçeteli ilaçlardan başka bir şey çıkmaz açıklaması yapmış olsa da köprüde intihar girişiminde bulunduğu iddia edildi. Ancak eşi Engin Polat bu iddiaları yalanlayarak ablasına giderken panik atak geçirdi, arabayı kenara çekip beni aradı açıklaması yaptı. Dilan Polat evden intihar etmek için mi ayrıldı? Engin Polat her ne kadar yolda panik atak geçirdi, arabayı güvenli bir yere alarak beni aradı dese de bir gazetecinin iddiasına göre Dilan Polat'ın evinden intihar etmek için ayrıldığı öne sürüldü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde atlamak için korkuluklara çıktığı sırada polis ekipleri ve Engin Polat'ın olay yerine geldiği, Engin Polat'ın ikna çabaları sonrası Dilan Polat'ın korkuluklardan indirilerek kurtarıldığı iddia edildi.
Şimdi bu panik atak illet bir şeydir. Çok illet. Bunu yaşayan bilir.
Aynen öyle.
Yani bunu yaşamadan kimse bilemez.
Çaresiz.
Bu insanın kendi yaptığı bir şey değildir.
Çaresizlik.
Bu tamamen bir beyin hastalığıdır panik atak. Bazılarınız şöyle diyorsunuz. Asansörde duramıyorum, panik atağım. Hayır. Bir anda kalbinin ekstra çarpması, nabzının 150'lere kadar 180'lere kadar yükselmesi ve soğuk soğuk terlemen.
Kalp krizi geçiriyor hissetmen.
O anda zaten kendini sokağa her yere atarsın yani, anlıyor musun?
Ya işte böyle insanlara diyorum ki, böyle söyleyenlere Allah onlara da versin ki bazılarına bir anlasınlar bunun ne olduğunu. Ya ünlü olunca yani yumruk şey gibi oluyor.
Çok zor bir şey.
Yumruk neydi?
Ha, boks ki yani şey, vurun bilmem neye, vurun bilmem neye yani.
Boks torbası. Yumruk torbası. Yok, yumruk torbası gibi yani düşün.
Kum torbası. Hı.
Yani ne bileyim ya. Yani Ya biraz ne bileyim ya merhamet.
Dilan hatalar yapmış olabilir.
Tabii ki.
Bakın hatalarının bedelini kendi ödedi mi?
Ay neler dedik. Hayatım biz neler söylemedik mi?
Ödedi. Aynen öyle.
Yani
Şimdi Dilan'ın bu hale gelmesinden keyiflendiğiniz zaman biz de buradan size bir şey söylediğimiz zaman sopalar bize çıkıyor.
evet ya.
Neden ya? Ben bu kadını böyle gördüğümde neden mutlu olayım? Birisi bana Allah rızası için şu telefonuma yazsın. Neden bundan keyif alayım ben?
Hadi Arto dalgaya yazın. Neden mutlu olalım mesela?
Ya niye yani keyiflenelim? Oh sana da iyi oldu. Aman sen de böylesin. Yani bu kadın bir yerden atlasa herkes çok mutlu olacak ha.
Hayır.
O zaman
Bak o zaman neler yazacaklar.
da
Ay ondan sonra böyle yapacaklar. Bunu siz yaptınız. <laughs> Bunu bilmem ne diyecekler.
sebep oldunuz diyecekler.
Biz böyle konuşmamıza rağmen, iyi konuşmamıza rağmen.
Maalesef, maalesef.
Yani biz olmasak başka magazinlere diyecekler ya da bilmem ne.
Bu hallerini göstermesini de sevmiyorum.
Ama yani evet ya yani bunun
Bunları da çekip çekip koyma. Ya bu kızın hayatında akıllı bir arkadaşı mı yok acaba? Mantıklı. Bak kızın etrafındakilere bakarsan Arto zaten personeli, 2-3 influencer arkadaşı.
evet. Aynen.
Bu kızın hayatında akıl alabileceği, bunu çekip çevirecek bir arkadaşı yok maalesef.
Aynen. Yok.
Bence sıkıntı buradan da.
Ama bunda Serdar Ortaç gibi bu hem dinliyormuş ayağı yapıyor hem de dinlemiyor.
Ama dinler mi? Ha.
Dinlemiyor hayatım, belli ki dinlemiyor.
Şimdi bu sosyal medyada tıklanma, bu sosyal medyada izlenme insanları kudurttukça kudurtuyor.
Ya onun için evet aynen öyle.
Dilan'ı da sosyal medya kudurttu. Çünkü çok masum fotoğraf çekip para kazanmaya çalışan bir kızken Dilan oradan öyle bir aldı yürüdü ki sosyal medya Dilan'ı kudurttu. Çünkü sosyal medyada izlediğiniz zaman bazıları şimdi söylüyormuş oğlum
Bak yazıyor Dilan Polat'ı niye koruyoruz? Ay ne koruyacağız ayol? Bana ne Dilan Polat'tan? Korumuyoruz. Şu anda bir insan olarak konuşuyoruz onu. Çocukları olan. Ölse iyi mi olur? Bana bak Özlem. Özlem soyadınıza söyleyeyim mi? Şimdi bu kadın ölse, kendini bu köprüden atmış olsaydı sen ne yapacaktın? Kına mı yakacaktın Özlem? Çok merak ediyorum. Mesela neden bunu söylüyorsun? He? Ne koruyacağım? Dilan Polat kim? Bana ne? Tohumuna para mı saydım onun? Ama bu insaniyetle alakalı bir şey söylüyoruz ya. Bu kadar kas kafalı mısın Özlem ya?
bir reklam, çok kısa dönüyoruz.
Özlem. Yani
Az sonra renkli sahneler var. Çok fazla mesaj geliyor.
evet çok güzel mesajlar geliyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Dediğimiz gibi yaz programımız bitiyor. Onunla ilgili inanılmaz güzel mesajlar alıyoruz.
Çok tatlısınız ya.
<clears throat>
İyi ki varsınız vallahi.
Normalde biz burayı 6 hafta için kabul etmiştik yaz olarak. Fakat yaz programımız uzadı.
Bizi çok sevdiniz. O yüzden de kış programı gelene kadar biraz daha uzun tuttuk.
Biz de birbirimizi de çok sevdik. Biz ikimiz de kılız.
Evet, sağ olsun.
Çünkü birbirimizi sevmesek yapamazdık.
Yapamayız ama en önemlisi yönetim ve Beyaz TV bizi çok sevdiği için devam ettik.
Asla. Tabii ki.
Çok da güzel geçti. Mesajlarınızı alıyoruz, üzülüyoruz. Yapmayın böyle şeyler. Ama biz çok mutluyuz çünkü bizim de kendi projelerimiz var. Dediğim gibi bu Beyaz Magazin sadece yazları olan bir şey. Söylemezsem olmaz, kışları olan bir şey. Bu Beyaz Magazin.
Evet.
Yani kötü niyetliler olursa bilin, bilerek kötü niyetlilere cevap verirsiniz. Bu arada sevginizi bize Beyaz Magazin sayfasına yazabilirsiniz.
<laughs>
Ay gitmeyin, üzülüyoruz, o bilmem ne, o tatlı şeyler yazıyorsunuz.
Çok tatlılar ya.
Nasıl yazmayın desem de yazıyorsunuz.
Şimdi efendim çok tatlı tatlı anlatıyorsun ve gerçekten de öyle dedik ya, yani ne yapalım?
Onun için öpüyoruz sizi. Evet.
Dilan Polat ölsün mü? Dilan Polat'tan bir ses kaydı geldi.
Öyle mi? Dilan mesaj mı attı bize?
Evet. Dilan'dan bize bir cevap dinleyelim.
Selamlar. Yani televizyon programına benim ağır yani travmam olduğu için bağlantı sağlayamıyorum ama destek olan herkese Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Konuşmakta bile zorlanıyorum. Hiç iyi değilim. Böyle büyük bir girdabın içerisinde boğuluyor gibiyim. Nefes alırken böyle zorlanıyorum çok. Yani böyle şeyleri içmeyi bırakın gözümle bile görmedim. Ben nasıl bir şey olduğunu bile bilmiyorum. İlaçlarımı da aniden kestim. Korkudan, bunlardan dolayı mı diye. İyi olmayı bekliyorum. Çocuklarıma sarılıp onlarla birlikte iyileşmeyi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Selamlar.
Evet, altyazıyı da Dilan Polat yazdık mı bilmiyorum ama resmini koyduk.
Yani
Sonra bir daha dinleyelim. Çok yorgun.
çok.
Ama ilaçları kestim diyor, değil mi?
Kendi kendine kesemezsin. Doktor kontrolünde kesmesi lazım biliyorsun. Evet, bir anda ilaçları da kestim korkudan diyor.
Ya ne yapsın, o da bir radikal bir çözüm bulmaya çalışıyor.
Doğru.
Bak, en önemlisi depresyonda en önemli şey çalışmak. Bak çalış, arkana bir bakacaksın ki ya ben bir ara kendimi ölmeyi ya da bilmem ne yapmayı onu bunu düşünüyordum. Ne oldu diyorsun. Bak çalışmak dünyanın en güzel kırmızı reçeteli, yeşil reçeteli ilacı.
Hayatım çalışır da yine rahat bırakmıyorlar.
Hayır ama şu ya boş ver. Çalışsın. Hiç nefes almadan çalışsın. Çocuklarına sarılsın. Onların enerjisini alsın. Biraz beni dinlesin. Biraz yurt dışına gitsinler. Ailece bak sana binlerce kişi sponsor olur. Turizm acenteleri, kalman için, orası için.
Evet.
Ailece bir 6 ay ya da bir sene bu zaten para kazanırsın. Çünkü işin sosyal medyada.
Ay çok kötü bir şey oluyor bana.
Git çocuklarını
Vücudumda enteresan bir uyuşma oldu. Beni hemen alın. Aha, çok kötü oldum.
tamam acele kalkma.
Evet evet. Hemen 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 terlik getirin çabuk.
Tamam kalkma. Acele kalkma hayatım.
Hemen bir çok kötü kalbimde sıkışma oldu.
Tamam bir şey olmadı. Anksiyete işte.
Yok, çok kötü uyuşma oldu vücudumda.
Öyle mi?
Buralarımda falan, evet.
Tamam, merak etme. Sakin.
Bir terlik alabilir miyim hemen?
Sakin. Hiç merak etmiyorsun.
Ben kalkabilir miyim?
Tabii ki Dilan'dan bahsederken